Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü tiyatro oyunumuzun konusu Her Çocuk Özeldir. Çocuklar, biliyor musunuz ben sizin yaşınızdayken derslerde aldığım notlardan dolayı anne babam hep diğer arkadaşlarımın notlarıyla kıyaslardı beni. Ben de çok üzülürdüm. Kim üzülmez ki, öyle değil mi? Anne babalar çok meraklıdır çocuklarını başkalarının notlarıyla kıyaslamaya, onları yarıştırmaya. Oysa her çocuk kendi yeteneklerinde değerlendirse ne güzel olurdu, öyle değil mi? Çocuklar, bugünkü oyunumuzda bir sınıftayız. Gördüğünüz gibi bugün burada bir veli toplantısı gerçekleşecek. Sizlere tavsiyem bu bölümü anne babalarınızla birlikte izleyin. Arkadaşlarınızla yarıştırılmak, kıyaslanmak hoşunuza gitmiyorsa bu bölümü çok beğeneceksiniz. Sanırım biraz fazla konuştum. Veliler gelmeden sınıfı terk etsem iyi olacak. İyi seyirler. Çocuk tiyatrosu başlıyor.
Ya ben diyorum ama böyle yapılacak şey değil ki. Hayır canım, sizinle alakalı yani, bunun neyini yap? E uzayacak, ben bu ellerle yaptım.
Hoş geldiniz velilerim.
Olur mu canım öyle şey?
Hoş geldiniz velilerim.
Hayır, hayır, kabul etmiyorum lütfen.
Sayın veliler!
Lütfen.
Ah, efendim, hoş geldiniz. Kusuruma bakmayın lütfen, biraz geciktim. Sizleri buraya çocuklarınızla alakalı konuşmak için çağırdım. Buyurun lütfen. Efendim buyurun.
Oturabilsem.
Buyurun, buyurun. Buyurun efendim.
Ee, merhaba öğretmen hanım. Ben Gepetto, Pinokyo'nun babasıyım. Bizim çocuğun durumu nasıl?
Ee, Pinokyo çok zeki bir çocuk ama nasıl desem...
Ne odun mu hocam? Odun mu benim oğlum?
Estağfurullah efendim, o nasıl söz?
Yok hocam, estağfurullah demenize gerek yok. Ben bu ellerle onu meşe ağacından yaptım. Odundur benim oğlum, odun.
Ay efendim, ben yine de çocuklarıma odun denilmesinden hoşlanmıyorum.
Odun o.
Lütfen. Ama nasıl desem, Pinokyo'nun sorunu biraz farklı. Çok yalan söylüyor. İşi gücü yalan olmuş çocuğun.
Bu, burnu da uzuyor mu hocam, burnu?
Uzamaz mı efendim? Uzuyor tabii. Geçen gün o burun uzasın uzasın gelmiş benim çocuğumun ayağına takılmış. Düşürmüş çocuğumu. Ya rica ederim çocuğunuza biraz görgü öğretin canım.
Ne görgüsü hanımefendi? Odundan yaptım diyorum. Odun benim oğlum, odundur. Odun.
Odun demiyoruz çocuklarımıza. Yani e, Pinokyo da masalın sonuna gelindiğinde gerçek bir çocuk olacak.
Ayrıca bunlar çözümsüz sorunlar değil ki, birbirimizi kırmamıza hiç gerek yok. Siz evde biraz yalanın ne kadar kötü bir şey olduğundan bahsedersiniz. Ben doğru söz söylemenin ne kadar önemli bir şey olduğundan bahsederim. Hallederiz. Anlaştık değil mi? Hem Pinokyo akıllı bir çocuk, bu huyundan vazgeçecektir.
Hocam, hocam bizim sorunumuz ne olacak peki? Benim çirkin ördek yavrumu bütün sınıf çirkin, çirkin diyerek çağırıyormuş. Ya sanırım bu sınıfta lakap takmanın ne kadar kötü bir şey olduğu konuşulmuyor.
Konuşulmaz olur mu efendim? Devamlı konuşuyoruz ama siz de çocuğu nüfusa çirkin ördek yavrusu diye kaydettirmeseydiniz işimiz daha kolay olacaktı. Ama ben şimdi çocuklarla konuştum. Bundan sonra çirkin ördek yavrusunu hepimiz ördek diye çağırıyoruz. Siz de nüfusta ismini sildirirseniz ileride zorluk çekmez yavrucak.
Çok teşekkür ederim. Yani kuzum eve gelip ağlayıp duruyordu.
Ah, rica ederim.
Çok sağ olun.
Hansel'le Gretel'in velisi burada mı?
Ee, buyurun efendim benim.
Size çok kızgınım efendim. Ee, yani sene başından beri hiçbir toplantıya katılmıyorsunuz. Eve gönderdiğimiz formları da doldurmuyorsunuz. Yani çocuklar perişan. Lütfen biraz daha özen gösterelim efendim.
Efendim ben şimdi e, çocukların e, babası değilim. Yani şey ben onların mahallelerindeki market işletiyorum efendim. E, şimdi onlar geldiler yani e, bana dediler ki böyle bakkal amca, bakkal amca deyince ben de e, veli toplantımıza falan gelir misin gibisine bir şey söylediler. E, ben de kıramadım yani çocukları o yüzden. <laughs> Yani siz bu sefer kesin veliniz gelsin deyince ben geldim efendim yani.
Anladım efendim, bu çocukların annesi babası yok mu?
Evet.
Niye size söylediler?
Var efendim var da çok meşguller yani onlar böyle e, çalışıyorlar efendim yani böyle gece gündüz böyle nasıl geçineceğiz, nasıl geçineceğiz, nasıl geçineceğiz falan diye durunca e, efendim onlar da tabii gece gündüz bayram seyran cenaze falan veli toplantısı dinlemeden çalışıyorlar efendim.
Hocam, hocam bunlar çok fukara herhalde. Ay aramızda biraz para toplayalım da bunlara verelim hocam. Ha sevaptır. Bir de ben size tarhana getirmiştim o arkada. Onlara da bu bir çarelere verelim ha.
<laughs> Yok. <laughs> Efendim yok bunlar fakir falan değiller. Yani bunların anneleri babaları müdür efendim müdür. Hatta e, büyük müdürler bunlar. Bayağı büyük müdürler efendim.
Ha, C E O demek istiyorsunuz herhalde. Ama yani bu kadar zenginlerse niye geçim sıkıntısı çekiyorlar ki?
Yani efendim bilmiyorum yani geçinemeyeceklerini düşünüyorlar. Zahir ki bayağı çalışıp didiniyorlar gece gündüz efendim yani. Bunlar da başlarında salıvermişler işte yani. Bunlar da gelip bana böyle geldiler. E, bakkal amca, Bakkal amca ne var falan deyince efendim öyle.
Anladım efendim, anladım. Bağırmanıza gerek yok.
Peki efendim.
Ee,
Hayret, ben de bir tek bizim masalda odun var sanıyorum.
Ne dersin? Ne dersin? He? Ne dersin?
odun demiyoruz efendim. Yani Gepetto amcacığım, odun demiyoruz.
Demiyoruz.
Yani çocuklar çocuktur, veliler de velidir.
Tamam, o, odun.
Öyle değil mi?
Tabii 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 aman odun yok arkadaşlar.
Anlaştık mı?
Odun demiyoruz. Odun yok. Odun yok. Odun yok hocam. Odun.
Hocam, ben Tavşanla Kaplumbağa masalındaki kaplumbağanın babasıyım. Efendim, ben bu tavşan ailesinden şikayetçiyim.
Ee, evet efendim, biliyorum. Nedir şikayetiniz?
Efendim, bunların çocukları sürekli bizim oğlanla yarışmaya çalışıyor. Efendim, bugün matematikten beş test çözdüm. Sen kaç test çözdün? Bugün doksan aldım, sen kaç aldın? Efendim, dedim ki ben de bizim oğlana, bu tavşanla bir daha görüşme.
İyi yapmışsınız efendim.
Efendim, iyi yaptık ama rahat durmuyorlar ki. Dün akşam bu tavşanın eşi elinde bir fincan yoğurt mayası almaya gelmiş bizim eve. Ama niyetleri başka. Biliyorum. Çocuğun son sınavdan kaç aldığını öğrenmek için geldiler.
Niye kötü düşünüyorsunuz efendim? Belki de gerçekten yoğurt için maya almaya gelmişlerdir.
Efendim, onların evle bizim ev arası iki otobüs. Üşenmemiş de belediye otobüsüne binip bizim eve gelmiş.
Lütfen abartmayın beyefendi. Lütfen abartmayın. İki otobüslük mesafe nedir ki bizim gibi hızlı hayvanlar için? Hem bizim hanım iki saatte koşa koşa varmış sizin eve. Siz olsa dört günde, dört günde zor gelirdiniz o yolu. Ee?
Görüyorsunuz değil mi? Laf çarpıyor.
Biz hızlıyız ve hız başarıdır. Her yarışta geçeriz biz.
Efendim, matematikte öyle olmuyor ama.
Bizim oğlan büyük bir şirkette çalışacağı için siz artık o hızlı bacaklarınızla artık oğlunuza iş ararsınız. Tabii bizim oğlan firmanın en üst katında çalışacağı için asansöre biner, aheste aheste yanına gideriz.
Bir kere benim oğlum hiperaktif olduğundan dikkat hatası yapıyor. Yoksa bilmediğinden değil, bilmediğinden değil beyefendi.
Ah, ah sayın velilerim lütfen. Yani bu çocuklar daha birinci sınıfa gidiyor. Şimdiden ne firması ne iş araması. Bunun ortaokulu var, lisesi var, üniversitesi var. Lütfen rica ediyorum. Ayrıca önceki toplantımızda konuşmuştuk değil mi? Çocuklarımızı birbiriyle kıyaslamıyoruz. Kardeş onlar. Siz böyle davranırsanız onlardan nasıl olgunluk bekleriz?
Evet, çok ayıp ediyorsunuz öğretmen hanıma, çok. Öğretmen hanım, ben Keloğlan'ın anasıyım. <laughs> E biliyorsunuz benim oğlum bütün Türk masallarının en kurnaz, en akıllı, en becerikli oğlanıdır. E, masalın sonunda padişahın kızıyla da evleniyor. Ülke de bize kalıyor. <laughs> Bildiğiniz ülke. Eh, e şimdi pek durumumuz yok ama siz bir de bizi masalın sonunda görün inşallah. <laughs>
Canım ona bir şey mi ya? <laughs> Bizim Hansel'le Gretel o küçücük boylarıyla <laughs> cadıyı masanın sonunda yeniyorlar ya. Hatta şeyi cadıyı ateşe atıyorlar, yakıyorlar falan.
Ama bunlar ne kadar da yaramaz çocuklarmış.
Ee, ilgisiz anne babaların çocukları her zaman suç işlemeye daha da meyillidir.
Ya siz bunu neden anlamıyorsunuz ya?
Kesinlikle. Neyi
Bu masal
Ah.
anlamıyoruz?
masal.
Neyi anlamıyoruz?
Ay.
Gerçek değil ne? Niye cahil cahil
Ay.
Olur mu canım?
konuşuyorsunuz benimle?
Sayın velilerim lütfen.
Olur mu? Hayır.
Ha, masal diyorum hanımefendi, masal.
Çocuklarınız böyle kavga etmiyor.
Masal bakın bu
Lütfen sizler
Evet, tabii.
çok önemli bir şey.
yetişkinsiniz.
Masal diyorum ben size, anlamıyorsunuz.
Allah'ım bana bir tek çocuklar yardım edebilir.
Neyse yani anne size bize biraz
Çocuklar!
niye böyle yapıyorsunuz?
Çocuklar!
Çocuklara velilik yapıyoruz efendim burada biz.
Evet, odun ateş bir
Velilik yapıyoruz.
Sevgili veliler, sevgili veliler,
Veli işleri veli nimetimizden gelen şeylerdir. Velilik yapıyoruz.
sevgili veliler.
Anlatabiliyor
Lütfen oturur musunuz? Lütfen artık rekabet etmeyi bırakır mısınız? Biz burada arkadaşlarımızla yarışmadan okumak istiyoruz. Biz eve geldiğimizde günün nasıl geçti diye sorulsun istiyoruz. Matematikten kim birinci oldu, kim daha iyi İngilizce konuşuyor diye sorulsun istemiyoruz. Biz bugün hangi oyunları oynadınız diye sorulsun istiyoruz. Siz de bizim güzel bir eğitim hayatı, keyifli bir eğitim hayatı geçirmemiz için elinizden geleni yapar mısınız lütfen?
Evet sayın velilerim, bu konuları konuşmak için bahçeye davet ediyorum sizi. Birer çay eşliğinde konuşalım. Buyurun.
Gidelim o, o hallederiz yani, çözeriz yani. Hansel, oğlum gel.
Hayır oğlum gel.
Krater nereye kayboldu?
Hikayemiz ne güzel sonlandı değil mi çocuklar? Keloğlan haklı. Biliyorum ki hiçbiriniz yarış atı gibi yarıştırılmak istemiyorsunuz artık. Yarın hepimiz için yepyeni bir gün olsun. Çocukların yarıştırılmadığı, kıyaslanmadığı. Her çocuk özeldir ve hiçbir çocuk başkalarıyla kıyaslanmamalıdır, öyle değil mi? Haftaya yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.